Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde seri R L C, R L C devrelerini göreceğiz. Yani direnç, bobin ve kondansatörün beraber kullanıldığı alternatif akım devrelerini göreceğiz. Şimdi arkadaşlar, ee, ilk başta şundan bahsedelim. Belki ilk defa bu videoyu buradan, benim video serimi, alternatif video serimi buradan izlemeye başlayan arkadaşlar için. Şimdi alternatif akım devrelerinde R, L ve C de şeyler, elemanlar olabilir. Şimdi bu elemanlar üzerinde direnç, şey, gerilimler U R, U eşittir U R L artı U L artı U C, yani direncin üzerindeki, e, bobinin üzerindeki ve kondansatörün üzerindeki gerilimlerin toplamı şeklinde, sayısal toplamı şeklinde ifade edilemez. Bunlar vektörel toplamlar şeklinde ifade edilir. Yani vektörel dediğim bir şimdi anlatacağım. E, direnç şöyle şuradan devam edelim. Direnç, bobin ve kondansatörün seri bağlanmasından oluşan devrelere seri R L C devreleri denir. Bakın U eşittir U R artı U L artı U C. Ama bakın ne var? Üstlerinde birer ok var. Bunlar neyi gösteriyor? Birer vektörü gösteriyor. Şimdi bunun içinde arkadaşlar üç tane durumumuz var. Bir tanesi X L eşittir X C olması durumu. Yani siz bobinin direncini, yani e, endüktif reaktansını, e, bir de kondansatörün e, kapasitif reaktansını biliyorsanız, yani birbirinin dirençleri demek. Diğer ifadeleri, dirençlerini, yani ohm olarak birimleri ohm bunların. Eğer bunları biliyorsanız e, bu devreleri çözebilirsiniz. Şimdi X L'nin X C'den büyük olma durumu için, yani bobinin direncinin, e, yani endüktif reaktansın kapasitif reaktansından, yani kondansatörün direncinden büyük olma durumu için nasıl bir şey söz konusu? İlk başta şuraya bir atıfta bulunalım. Ee, sadece kondansatör ve direnç olan devrelerde arkadaşlar, e, akım kondansatörün gerilimden ileri oluyordu. Bobin ve e, direncin olduğu devrelerde ise e, geri olarak da faz olarak, bunun fazdan bahsediyoruz. E, ileri geri fazlar, bunları daha önceki derslerimizde anlattık. Onlara bir bakabilirsiniz eğer hiç bilmiyorsanız. E, sadece bobin olması durumunda ne oluyordu? E, akım e, bobinin üzerindeki gerilimden geri kalıyordu. Şimdi ilk başta X L'nin X C'den büyük olma durumu, yani bobinin geriliminin e, aynı zamanda yani bobinin geriliminin kondansatörün geriliminden büyük olma durumunu ifade eder. Bu durumda arkadaşlar şuradaki U L'den U C'yi çıkartırsanız şurası kalır. Yani U L eksi U C kalır. Şimdi elimizde U L eksi U C var. Şimdi dedik ya vektörel toplamlar bunların. Vektörel toplam ne demek? Ee, bunların e, her birini mesela şurası bizim U L'miz. Şu kısım.
U L. Eğer ben U L eksi U C'yi de şuraya kaydırırsam arkadaşlar, şu şekilde kaydırırsam, U L eksi U C'yi de bu şekilde buraya kaydırırsam, birinin başladığı noktadan diğerinin bittiği noktaya ucuca ekledim ben, dikkat edin. Vektörel toplam yapıyorum, ucuca ekliyorum. Birinin başladığı noktadan diğerinin bittiği noktaya doğru bir doğru çizilir. Bu, bunu bize toplam, e, vektörel toplam verir. İşte ben buna U diyoruz. Yani devrenin ana gerilimini ifade ediyor. Şimdi bu durumda ne oluyor? E, X L'nin X C'den büyük olma durumu. Yani bobinin direncinin kondansatörün direncinden büyük olma durumunda ne oluyor? U L eksi U C bu taraf olduğunu düşünecek olursak artık e, gerilim akımdan doksan derece ileride oluyor. Yani ne oluyor? Endüktif özellik gösteriyor. Şimdi peki bunların değerlerine bakalım. Aynı şekilde U L buraya X L eksi X C yazabiliriz. Buraya R yazabiliriz yön olarak yalnız. Burada Z, Z üçgenimiz olabilir. Şimdi peki ben bunu her seferinde böyle üst üste koyup vektör olarak toplayacağım, çıkartacağım mı? Hayır. Ne yapacağım? Zaten bu bizim nedir? Bir dikdörtgen, şey dik üçgenimizdir. Dolayısıyla U L'nin karesi, şey U R olacaktı arkadaşlar. U L yazmışım ben buraya. U R'nin karesi artı U L eksi U C'nin karesinin toplamı U'nun karesi. Yani bildiğiniz e, dik üçgenin Pisagor bağıntısı. Hipotenüsün bulunma meselesi. U'nun karesi eşittir U R'nin karesi artı U L eksi U C'nin karesi. Aynı şey e, dirençler için de geçerli. Burasının R olduğunu düşünecek olursak R'nin karesi X L eksi X C'nin karesi eşittir Z'nin karesi. Peki denklem olarak ne yazabiliriz? Akım zaten sabit. Yani e, direncin e, kini baz alarak e, sıfır faz olduğunu düşünecek olursak gerilimin veya akımının. Akım eşittir I max çarpı sinüs V T. Peki gerilim? Gerilim burada olacak. Yani ileride olacak. O yüzden burası sinüs V T artı T olacak. Peki tanjant fi ne yapar arkadaşlar? Tanjant fi bakın karşı bölü komşu U L eksi U C bölü U R. Direnç olarak da bakabiliriz. X L eksi, bakın şurası, burası aynı zamanda buraya eşit. X L eksi X C bölü burası ne? R. Bu hangi özellikte? X L'nin X C'den büyük olma durumunda. Şimdi ikinci kağıdıma geçiyorum.
Burada ise arkadaşlar ne var elimizde? X C'nin X L'den büyük olma durumu. Şimdi X C eğer büyükse vektörel toplamda bundan ikisi birbirini götürecek. Fazlalık burada kalacak. Yani U C U L'den büyük olma durumunda faz akıma göre doksan derece geride kalacak arkadaşlar. Değil mi? doksan derece geride kalacak. Ee, akıma göre gerilim. Şimdi peki denklem nasıl olacak? I max çarpı sinüs F T. Gerilim ne olacak? U eşittir U max çarpı fi kadar, fi kadar geride sinüs F T eksi fi. Bakın U fi kadar geride olduğu için U bu şekilde yazabilir. Peki aynı şeyler burada da geçerli. Şurası, bakın şurası dik üçgen olarak düşünün. U C eksi U L burası, U R burası, U R'nin karesi, şurası U, U R'nin karesi, U C eksi U L'nin karesi eşittir U'nun karesine. Aynı şey burası X L eksi X C de yazılabilir. Buraya ne yazabiliriz? R yazabiliriz. Buraya da Z yazabiliriz. Ne olur o zaman? X L eksi X C'nin karesi artı R'nin karesi eşittir Z'nin karesi. Çok daha detaylı öğrenmek istiyorsanız arkadaşlar daha önceki videolara neden geri kalıyor mesela? Kondansatörün gerilimi neden geri kalıyor? Bobinin geri akımı neden geri kalıyor gerilime göre? Bunları daha önceki videolarımızı izleyerek öğrenebilirsiniz. Tanjant fi ne yapar peki arkadaşlar? Karşı bölü komşu. Yani U C eksi U L bölü U R. Direnç cinsinden yazmak istersek X L şöyle olacak. X C şurası da X L. X C eksi X L bölü R olacak. Tamam. Başka? Üçüncü durum. İkisinin birbirine eşit olma durumu. İkisi birbirine eşit olduğu zaman arkadaşlar U L ve U C birbirine eşit ve zıt yönlü olduklarından birbirini götürür. Sadece direnç etkisi kalır. Bunları daha önce yazdım ki arkadaşlar size e, bunları yazarken zaman kaybetmeyelim. Size sıkıntı olmasın. Daha hızlı görebilirsiniz. Eğer tekrar isterseniz videoyu geri alıp izleyebilirsiniz. E, bu durumda devre nasıl bir... Ha, ikinci durumda ne olarak gösterir? Kapasitif özellik gösteriyordu. Çünkü kondansatör özelliği daha e, kondansatör e, direnci daha fazla olduğu için kapasitif özellik gösteriyor. Dolayısıyla burası eksi fi oluyordu. Bunda ise arkadaşlar sadece direnç etkisi kalır. Çünkü U L, U C götürür, X L, X C götürür. Devrede rezistif özellik gösterir. Yani dirençsel özellik gösterir. Peki güce gelelim. Güç sabit zaten arkadaşlar. Daha önceki videolarımız, hatta güç için ayrı bir video çekmiştik. Aktif güç nedir? P eşittir I çarpı U çarpı konus bak. I yalnız, U yalnız e, etkin değerler, unutmayalım. Kondansatörün veya e, bobinin üzerindeki değil, bileşke olan Zaten I eşittir hepsi dev, seri devrelerde. Dolayısıyla sadece gerilimlerden bahsediyorum. Dolayısıyla I'nın karesi çarpı R, e, yani bu şu aktif güç, reaktif güç kısmı e, X L'nin X C'den büyük olma, X C'nin X L'den büyük olma veya X L'nin X C'ye eşit olma durumu hepsi için geçerli arkadaşlar. Ama en mantıklısı arkadaşlar aktif güç I eşittir. Yani direncin üzerinde harcanan güçtür. Dolayısıyla akımlar sabit olduğu için I çarpı U R diyebiliriz. Reaktif güç kondansatör veya bobin üzerinde harcanan güçtür. Dolayısıyla e, ne yazabiliriz onun için? Şu en güzeli şu. I çarpı U L eksi U C veya I çarpı U C eksi U L. Görünür güç zaten buraya yazmadım ama I çarpı U'dur. Yani bileşke gerilimin çarpımıdır. Şimdi arkadaşlar diğer bir örneğimize geçmeden önce arkadaşlar veya geçelim. Direkt örneğimize geçelim. Şimdi diğer kağıdımı alıyorum ve örneğimize geçiyorum arkadaşlar. Şimdi örnek kağıdımı alıyorum ve başlıyorum arkadaşlar örnek çözmeye. Bir iki tane örnek çözeceğim. Bu videoyu bitirdikten sonra geniş, daha kapsamlı örnekler çözeceğiz seri R L C devreleri hakkında. Şimdi arkadaşlar böyle bir soru verilmiş. üç ohm e, direnç, dokuz ohmluk bir bobin, beş ohmluk bir kondansatör. Bunlar kapasite değerleri değil. Birisi normal direnç değeri. Bir tanesi endüktif reaktans değeri, bir tanesi kapasitif reaktans değeri. Peki ne sorulmuş? Bakın yüz volt verilmiş. U. U R sorulmuş. Yani direnç üzerindeki gerilim, e, bobin üzerindeki gerilim, kondansatörün üzerindeki gerilim, aktif güç ve neydi? Reaktif güç sorulmuş. Şimdi ilk başta bakalım. Bobinin direnci mi büyük, kondansatörün mü? Gördüğünüz gibi X L büyük, X C. Devre ne özellik gösterecek? Endüktif, yani bobinsel özellik. Bobinsel bir özellik gösterecek. Yani ne demek arkadaşlar? İlk başta U R'yi bulabilmek için şöyle şuradan başlayayım. Z'nin karesi R'nin karesi artı neydi? X L eksi X C'nin karesiydi. Her birini yerine yazalım arkadaşlar. Z'nin karesini bilmiyorum. R'yi biliyorum. üç. üçün karesi. X L ne? dokuz. X C ne? beş. Ne yaptı? üçün karesi. Ha, buraya dört yazmışım. Şöyle. üçün karesi e, dokuz eksi beş dört. dördün karesi ne yapacak arkadaşlar? yirmi beş yapacak. Yani Z eşittir beş ohm yapacak.
Tamam. Z'yi bulduk. Peki neyi bulmaya istiyorum ben burada? İlk başta I'yi bulalım. I'yi bulmaktaki amacımı anlatacağım. I seri devrelerde eşittir çünkü. Şuraya I diyelim. Ana kol akımı. I'yi nereden bulalım? U bölü Z. U kaç? yüz bölü beş. yirmi amper çıktı. Şimdi A şıkkını yapalım arkadaşlar. Şuraya mı yapsam? Şuraya yapayım. Şöyle. A şıkkını yapalım arkadaşlar. A şıkkı nedir? U R nedir? U R ne eşittir? I çarpı R. Klasik. I'yi biliyor muyum? Biliyorum. yirmi. R kaç? üç. Kaç yapar? altmış volt. B şıkkını yapalım. U L. I zaten seri devrelerde aynı. Neyle çarpacağım arkadaşlar? Bobinin direnci. Bobinin direnci ne? X L. yirmi çarpı dokuz. Kaç yapar? yüz seksen volt. C şıkkı U C. U C I çarpı X C. Yani kondansatörün direnci. Bu kaç? beş. yirmi çarpı beşten ne yapacak? yüz volt çıkacak. Peki bunun sağlamasını yapalım mı arkadaşlar? Yani gerçekten yüz volt çıkıyor mu? Bakmak lazım. Deneyelim mi? Hadi deneyelim beraber sizle. Bakın arkadaşlar, şurada deneyeceğim. Şu benim U L'm, şu U C'm, şu U R'm. U R kaç çıktı arkadaşlar? altmış. U L kaç çıktı? yüz seksen. U C kaç çıktı? yüz. He, bundan bunu çıkartacak kaç kalır arkadaşlar? Burası seksen volt. Burası altmış volt. Şu şekilde şu şurası yani seksen volt. Şurası altmış volt. seksenin karesi artı altmışın karesi yapalım hesap makinesiyle uzun uzadıya. Yani üç dört beş üçgenidir aslında da. Olsun, belki hiç bilmeyenler vardır. Az çok görmek isterler. Şöyle yapalım. Bakın arkadaşlar. Şu öbür hesap makinesini kullanın. Daha pratik olacaktır. Ee, seksenin karesi artı altmışın karesi eşittir bu. Bunun karekök. Bakın kaç çıktı? Tam yüz çıktı arkadaşlar. Gördünüz mü? Dolayısıyla bunu da görmüş olduk. Peki D şıkkı ne diyor arkadaşlar? P nedir? P ne? I çarpı U R. I'yi biliyoruz mu? Biliyoruz. yirmi.
Başka? U R'yi biliyoruz mu? Biliyoruz. altmış. Çarpınca kaç çıkar arkadaşlar? bin iki yüz watt. Aktif gücün birimi watt. Öbürü ise nedir? Öbürü ise reaktif güçtür. I çarpı nedir? Burası için e, bunun ikisi arasındaki gerilim farkı, yani U L eksi U C. U L büyük olduğu için, yani X L büyük olduğu için U L eksi U C yazdım. Yoksa U C eksi U L yazmak gerekirdi. Yani eksi çıkardı yani sadece. Fark olmazdı da değeri değişmezdi. Peki U L kaç? yüz seksen. U C kaç? yüz. Çıkardınca kaç çıkıyor? seksen. Çarpınca kaç çıkar? bin altı yüz. Birimi ne arkadaşlar? Volt, amper reaktif olur. Şimdi arkadaşlar bir ikinci soru daha yazmıştım. İkinci soru kağıdımı alayım. Onu da beraber sizle çözelim arkadaşlar. Hangisiydi o? Şuydu. Evet. Bunu yine bir kitaptan aldım arkadaşlar. Diyor ki bir röle bobinin kontaklarını kapat-, kapatabilmesi için yüz miliamperlik bir akıma ihtiyacı vardır. Bu akımın yirmi dört volt D C ve yüz altmış volt elli hertzlik A C geçirebilmektedir. Bu akımın değil, bu rölenin. Evet, rölenin bu rölenin yüz yirmi volt elli hertz'e çalışabilmesi için yüz yirmi volt elli hertz'e çalışabilmesi için seri bağlanacak kondansatörün kapasitesini bulunuz. Şimdi bobinin ohmik direncini bir bulalım ilk başta. Bobinin ohmik direncini nereden bulalım? Bakın burası yirmi dört volt verilmiş. Yani ilk önce bir bildiğimiz R var ya, onu bir bulalım. O işin içinden çıksın. U bölü I. Değil mi arkadaşlar? Bakın yirmi dört volt verilmiş. Kondansatör olmaz değil mi? Bu, e, D C'lerde, yani doğru akım devrelerinde kondansatör ve bobin olmaz. Sadece yirmi dört voltluk bir gerilim kaynağı, D C voltaj kaynağı ve akım. Başka bir şey yok. yüz çarpı on üzeri eksi üç. Akım ne? yüz miliamper verilmiş. Kaç çıkar arkadaşlar bu? Ee, şöyle yapacağız. Şöyle yapalım. bir, iki, üç. Yani şunu yukarı çıkarttım. Artı olarak bin yapar. Bu da yüz. bir, iki, bir, iki. Böldük. Kaç çıktı arkadaşlar? iki yüz kırk ohm. Artık bunu biliyoruz.
Peki e, nereden başka ne kullanabilirim? Bobinin empedansını bulalım bir de. Yani toplam Z'yi bulalım. Z'yi bulabilir miyim? Bulurum. Neden? Şundan dolayı bulabilirim. Benim akımım elimde. Gerilim de elimde. Alternatif akımdaki. Dolayısıyla alternatif akımdaki direncini bulabilirim. Yani empedansını bulabilirim. Onu nasıl bulabilirim? U bölü şöyle sadece U. U bölü I ama alternatifteki. Dikkat edin, Z çıkıyor o yüzden. yüz altmış bölü yüz çarpı on üzeri eksi üçten yüz altmış bir iki üç bölü yüz bir iki bir iki. Ne çıktı arkadaşlar? bin altı yüz ohm çıktı. Peki artık Z'yi biliyorum. Z'nin karesi R'nin karesi artı X'in karesi diyebiliriz arkadaşlar. Peki bu bir bobin değil mi? X ne olacak? Yani kondansatör mü? Bobin. Bak röle bobininin diyor. O zaman burası X L olacak. Hadi bunların karesini alalım. bin altı yüzün karesi eşittir R'nin karesi iki yüz kırkın karesi artı X L'nin karesi. X L ne yapar arkadaşlar? Hesap makinemizi koyalım. Evet, bin altı yüzün karesi eksi iki yüz kırkın karesi eşittir bu. Karekök N sıfır diyelim. Eşittir diyelim. Kaç çıkıyor? bin beş yüz seksen iki çıkıyor. Hemen yazalım. bin beş yüz seksen iki nedir arkadaşlar? ohm çıktı yaklaşık olarak. bin beş yüz seksen iki yazdım bunu. Tamam, onu bulduk. Şimdi arkadaşlar ne yapalım? Diyor ki bundan sonrasını çözelim. Rölenin yüz yirmi volt elli hertz'de çalışabilmesi için seri bağlanacak kondansatörün kapasitesini bulunuz. Şimdi yüz yirmi voltta çalışması için işler değişti. Z değişir bir kere. U bölü I'dan Z değişir. U kaç olacakmış? yüz yirmi. I kaç? yüz miliamperlik zaten. Yani on üzeri eksi üç. O da ne yapar? yüz yirmi bir, iki, üç yukarı çıkarttım. on üzeri üçü. yüz, bir, iki, bir, iki gitti. Ne kaldı? bin iki yüz ohm oluyormuş. Yani bir kondansatör bağlanacakmış. Kondansatör bağlandığı zaman empedansı bin iki yüz çıksın diyor. E tamam, empedans bin iki yüz ise bin iki yüz şöyle yapalım. İlk önce yazayım. Z'nin karesi neye eşittir arkadaşlar? R'nin karesi artı X L eksi X C'nin karesine eşit. Peki Z'nin karesi ne arkadaşlar burada? Şöyle yapalım. bin iki yüzün karesi. R kaç? R zaten değişmez. iki yüz kırkın karesi artı X L eksi X C'nin karesi. Hemen yapalım. Şunu çıkartalım. bin iki yüzün karesi eksi iki yüz kırkın karesi eşittir bu. Karekök A sıfır kaç çıktı? bin yüz yetmiş beş. Ne bu? X L eksi X C bin yüz yetmiş beş ohm çıktı arkadaşlar. Peki ben neyi biliyorum? X L'yi biliyorum. E nerede buldum onu? Bakın burada buldum. Yani yazarsam yerine burada bin beş yüz seksen iki eksi X C bin yüz yetmiş beş. bin yüz yetmiş beş X C bu tarafa, bin yüz yetmiş beş bu tarafa. Hemen çıkartalım. bin beş yüz seksen iki eksi bin yüz yetmiş beş diyelim. Ne çıktı X C'miz? X C'miz dört yüz yedi ohmluk bir kapasitif reaktansa sahip. Kondansatörün neyini soruyor ama? Kapasitif reaktansını sormuyor. Kondansatörün kapasitesini bulunuz. Yani şöyle, X C neye eşittir arkadaşlar? bir bölü iki pi F C. Her şeyi biliyor muyum? Biliyorum. Şuna şunu yer değiştirelim. C eşittir ne olur? bir bölü iki pi F X C. Her şeyi yerine yazalım. bir bölü iki çarpı üç virgül on dört çarpı frekans ne? elli hertz verilmiş. Çarpı elli. X C'yi kaç buldum? dört yüz yedi. Şimdi hesap makinesini koyalım ve çözelim arkadaşlar. bir bölü parantez iki çarpı üç virgül on dört çarpı elli çarpı dört yüz yedi. Parantezi kapattık, eşittire bastık. Şimdi virgül Den sonra kaç tane sıfır var? bir, iki, üç, dört, beş tane sıfır. bir, iki, üç, dört, beş, yetmiş sekiz. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani yedi nokta sekiz mikrofaradmış kapasitemiz. Evet arkadaşlar, bu soru da bu şekildeydi. Kısa bir özet geçelim arkadaşlar. Bir röle varmış. Bu rölenin kontaklarını kapatabilmesi için yüz miliamperlik bir akıma ihtiyacı varmış. Bu rölenin, akımı yazmışım. Bu rölenin yirmi dört volt, yirmi dört volt D C ve yüz altmış volt elli hertzlik A C geçirebilmektedir bu röle. E, veya bu akım öyle de diyebiliriz. Rölenin yüz yirmi volt elli hertz'e çalışabilmesi için seri bağlanacak kondansatörün kapasitesini bulunuz. Bu şekilde bir ayarlama yapılmak isteniyor. Nasıl yaparız? İlk önce ohmik direncini buluruz. Çünkü e, D C devrelerde e, kondansatör ve bobin olmayacağı için. Oradan kaç bulduk? iki yüz kırk bulduk. Sonra yüz altmış <clears throat> elli hertz, yani yüz altmış volt elli hertz A C için e, empedans değerini bulduk. R'yi burada bulduğumuz için toplam X L'yi bulduk. Yani endüktif reaktansını bulduk devrenin bin beş yüz seksen iki. Sonra diyor ki buna seri bağlanacak ve yüz yirmi volt geçirecek bir e, kondansatörün değeri nedir? Artık elimizde X L var, bobinin değeri var ve R'nin değeri var. Şimdi toplam yüz yirmi volt için toplam empedans kaç olması lazımmış? bin iki yüz. Onu bulduk. Yerine yazdık. bin iki yüzün karesi, R'yi biliyorum, R'nin karesi. X L eksi X C oldu artık. Sadece burada X L varken burada X L eksi X C oldu. Neden? Çünkü seri bir kondansatör bağlandı. X L eksi X C kaç çıktı arkadaşlar? bin yüz yetmiş beş. Ben burada X L'nin değerini bulmuştum. bin beş yüz seksen iki. Ondan onu çıkarttım arkadaşlar. X C'nin değeri, yani kondansatörün direnç değeri dört yüz yedi çıktı. Ama bana direnç değerini sormamıştı. Kondansatörün kapasitesini sormuştu. Kondansatörün kapasitesini bulmak için X C eşittir bir bölü iki pi F C formülünden C ile X C'yi yer değiştirdim ve bütün değerleri yerine yazdım. yedi nokta sekiz mikrofarad çıktı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu dersimizde bu kadar olsun. Ee, bir dahaki dersimizde bol örnek çözeceğiz. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.